Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere vücudumuzda egzersiz yaparken yaktığımız yağların nasıl vücuttan atıldığını dair deneysel bir video çekmeye çalışacağım. Evet, bugün tabi bu video çekmeden önce pek çok araştırma yaptım. BBC'de bir belgesel izledim. Birkaç video daha izledim ve araştırma yazılar okudum. Sizler de bu tarz bir araştırma yaparsanız benzer bilgilere ulaşacaksınız. Ancak ben bugün bu bilgileri kısaca deneyerek sizlere de göstermek istedim somut bir şekilde. Çünkü ben buna uzun süredir şahit oluyorum. Evet, öncelikle vücudumuzdaki egzersiz yaparken ya da metabolik hızımızı arttırırken, herhangi bir çalışırken, herhangi bir enerji harcarken harcadığımız kaloriler, yaktığımız yağlar vücuttan %80 oranında solunum yoluyla atılmaktadır. Ciğerlerimizdeki hava bir şekilde solunum yoluyla dışarı çıkarken yağlarda, yanan yağlarda bu şekilde havaya karışmaktadır. Yani bunu deneylerini BBC'de izlediğim deneyden bahsedeyim size. BBC'de hayvansal yağlardan, yani insan yağına en yakın hayvanların yağıyla bir mum yapmışlar. O deneyi ben izlemiştim 4-5 sene önce. Mum yaptılar. Bir fitili var. Tabii ağırlığını falan tarttılar. Ölçtüler, not aldılar. Şimdi mum şeklinde fitili ateşledikten sonra mum alev alev yavaş yavaş yandı. Mum eridi. Mumu eridikten sonra erimiş haldeki o eriyik malzemeyi aldılar ve tarttılar. Başlangıç tarttıkları malzemeden, mumdan, o yağlardan daha az olduğunu gördüler. Yani bunu da ne olarak açıkladılar? Tabii bakın, yanma esnasında havaya çıkan duman ve gazlar şeklinde bu yağımız azalmış dediler. Yani bizim de insan vücudunda yağı yakarken anlayacağınız en güzel belirtiler, somut işaretler nefesimizin yoluyla dışarı verdiğimiz hafif geğirme tarzı, hafif hava çıkışlarıdır. Bunu hemen tabii egzersizin ilk dakikalarında, yarım saatte olmuyor. 35-40, 45 dakikadan sonra bu yağ yakma olayı gerçekleşiyor. Tabii bunun için bilimsel bir başka teknik bilgiyi araştırmak isteyenler de aerobik egzersizlere araştırsınlar. Anaerobik değil de aerobik, yani egzersiz yaparken oksijen alabileceğiniz rahat derecede, yani konuşabilecek hızda olmanız ve ciğerlerinize oksijeninizin girmesidir. Aerobik diyorlar. Hava girerse bu şekilde vücutta yağ yakarlar diyorlar. Yani uzun süreli bir koşu, maraton esnasında karbonhidrat yakarmış vücut ama tempolu yürüyüş ya da eğimli yokuşlardaki yürüyüşlerde daha çok yağlar yanarmış. Bunları da araştırdım, bilgilerden öğrenmiştim ve şimdi sizlerle paylaşıyorum. Şimdi benim burada yapmış olduğum uygulamayı geçelim. Bu patikada yürüyorum. Evet, kronometremize bakalım. Birlikte kronometreye bakalım. Kaç dakika olmuş? Evet, 1'e 5 kala yürümeye başlamıştım. Bakıyorum. Neredeyse 55 dakika, tam olarak söyleyeyim. 58 dakika olmuş kronometrede. Evet, 58 dakikada. Şimdi 58 dakikada tabii bu patikadan yürüyorum. Yokuş aşağı, yokuş yukarı, tempolu, temposuz, vücudu şaşırtarak, nefes alarak, ayrı bol oksijen alarak orman içinde yürüyüşümü yapıyorum. Benim 35. dakikadan sonra hava kabarcıkları solunum yoluyla çıkmaya başladı. Aynı bir havuza daldığınızı düşünün. Ağızdan verdiğiniz hava, burundan verdiğiniz hava kabarcık olarak nasıl zemin su üstüne çıkıyorsa, burada da ciğerlerinizde biriken hava, siz onu hissediyorsunuz. Geliyor pat diye hava olarak dışarı çıkıyor. Bunun hafif geğirme tarzı, fazla değil, böyle sanki soda içmiş gibi değil de hafif hafif baloncuklar şeklinde kabarcıkların çıktığını hissediyorsunuz. Bu şekilde bu yaşadığım ve denediğim bu olayı sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de deneyip görebilirsiniz. Çok aşırı nefes nefese kaldığınız egzersizler değil. Yüksek tempoda gene birisiyle, yanınızdaki birisiyle konuşabileceğiniz hızlarda bir aerobik egzersiz, yürüyüş ya da koşu bandı olması gerekiyor. Koşu bandındaki bunun karşılığı, mesela bugün ben bu patikayı seçtim, eğimli. İniş, şu anda inişteyim ama çıkarken daha çok zorlanıyorum ve orada daha çok hava kabarcığı çıkartıyorum. Evet, koşu bandında da bunun karşılığını söyleyeceğim size. Son olarak faydalı bilgiyi sonunda aklıma geldi. Koşu bandında eğimi, hatta bu sabah o tarz bir video çektim. Onu da biraz sonra yüklerim. Shorts olarak ya da normal video olarak. Koşu bandında eğimi ona getirmeniz gerekiyor. Yabancı bir siteden öğrenmiştim ya da video YouTube kanalından öğrenmiştim. Çoğu yerde de aynı bilgiler çıktı. Koşu bandı eğimi Ona getiriyorsunuz. Hızı da 5 kilometreye 5'e ayarlıyorsunuz ve yarım saat burada tempolu yürüyorsunuz. Burada mükemmel göbek yağını yakıyormuş. Bunu ben tabii onun ispatını yapamadım. O tarz bir çalışmam olmadı ama bu tarz video karbon monoksit gazı, karbondioksit gazı, işte bu vücutta yaktığımız zaman çıkan gazın deneyimini somutlaştırılmasını ben yaşadım, denedim ve 2 aydır şu anda dikkatli bir şekilde yürüyüşlerime devam ediyorum. Aralıklı oruç şeklinde sabah 11, 10-11, akşamda 5-6 arası besleniyorum. Bu şekilde 7.8 kilogram verdim. Bugün 60. gün, 63. gün. Hepinize sağlıklı günler dilerim.